Bir bülbülü şeydayım, yine aşk ile efkana geldim. Yüreğimin güle bitmez aşkının feryadına geldim. Aşkı arar iken diyar diyar gezdim, çölde virana geldim. Arı olup çiçekler içinden kumlara, hicrana geldim. Çöllerde Hüseyin susuzluktan kavrulurken yardıma geldim. Zemzem yüklü bulut olup susuzluğuna dermana geldim. Divane derler, aşık bilirler, gülmeye Mecnun'a geldim. Görmesin bundan gayrı gözlerim, Yaradan aşkına geldim. Her kulu affeden bağışlayıcı kudreti Mevlana sığındım. Olmazı olduran, bul deyince bulduran Allah'ına sığındım. Ben kendime eğilmez, yıkılmaz sanırdım. Tozuna sığındım. Bilirim kibre yenik düştüm, sonsuz affına sığındım. Bu yola beni benden alan şeytanın ramına geldim. Sonsuz kudretinin önünde sana inhana geldim. Açılıp görür oldu gözlerim, tekvin mazharına geldim. Toz kanat kelebek olup günah yüküm ile huzuruna geldim.